Evet, sorduk. Ee, çıkışın bu taraftan olduğunu söylüyorlar. Çok yönlü bir çıkış var. Onun için e, sık sık sormak gerekiyor. Yoksa e, deli aptal gibi gezeriz arkadaşlar. Evet. Yeryüzüne çıktık. Şu an bir meydana geldik arkadaşlar. Şu meydanda görüyorsunuz. Paris. Arkadaşlar, Eyfel Kulesi'ne gidiyoruz. Tabii ki yine soracağız. Sormak en güzeli. Sormamız lazım. Sor ki öğrenelim. Ee, I am sorry.
Eiffel.
Yeah. Okay, thank you. Bye bye. Evet, sordum. Bu tarafa doğru yürüyeceksin dediler. Şu an o tarafa doğru yol alıyorum. Kusura bakmayın, bu arada elim gelmiş kameraya. Sizlerden özür diliyorum. Şu an aslında şöyle de bir ortam var da e, navigasyon kullanarak aslında bu işi çözebiliriz. Ancak işte yalnız şey var, e, siz söyleyin. E, daha yakın duraklar söz konusu oluyor ve bu vesileyle onun için bu şekilde gitmek daha iyi oluyor. Yani onun için hiçbir sıkıntı yok. Şu an.